Değerli kardeşlerim merhaba. YouTube'dan bizi izlediğiniz için öncelikle teşekkür ederiz. Bildiğiniz üzere benim YouTube kanalımı ekibim yönetiyor. Sizlere kesintisiz hizmet verebilmek için yayından kesitler olsun. Gençler çalışıyor ve emek veriyor. O yüzden kanala destek olmanız çok önemli. Like atıp abone olursanız çok mutlu oluruz. Hem gençlerin önü açılsın hem de sizle olan muhabbetim eksilmesin. Hepinize teşekkür ederim. Keyifli seyirler. Transfer haberi alalım diye geldik ama gecenin iki buçuğunda.
Görünümlü şaklaban. Bunu ısrarla anlamak istemeyen gazeteci görünümlü şaklabanlar bir. İkincisi, bunu ısrarla anlamak istemeyen ve bunu taraftarlık üzerinden okuyanlar. Sports Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Boyner Nav'ın sunduğu Insider ellinci bölüme geldi. Nevşehir'deki dostlarımıza selam
Yağız'ın şey bak belanız arkadaşım arkadaşını çekmeyin. Yağız'ın muhabirlik altyapısının olduğu çok belli değil mi ya? Çok s**ci sunmuyor mu?
Evet.
Bak objektif ol ama yani. Yani öyle Fener Galatasaray Carçurt muhabbetine girme. Harbi böyle çok alıyor değil mi yani? Biz kısa biz kısa paslarda program yaptık ama koyayım Yağız'ı kesmekten ben konuşamadım.
İzletiyor abi kendini.
Sports Dijital'de de öyle o kadar karizmatik böyle şey ki yani ama koyayım.
Adamlar yüzyılda bir gelir ama.
Abi muhabirlik altyapısının olduğu çok belli. Dandun değil. Boş, bir tane boş kelimesi yok mesela. Konuşurken sıçmıyor. Mesela ben çok e, m, ıvır zıvır diyorum yani.
Diksiyonu falan çok iyi.
Adam T R T'de muhabir de.
olsun ama yüzün yarısını yaptık. elli bölümde bizimle olan son özellikle üç bölümde toplamda yaklaşık bir buçuk milyon izlenme.
Aynen öyle, şive komedisiyle gelmemiş.
Sizlerin ilgisi, alakası, sosyal medyada yaptığımız her programdan sonra trend listelerine girmemiz yani başlı başına bizim için büyük bir mutluluk kaynağı ve bu kaynağın en büyük temel sebebi sizsiniz. Başta izleyicilerimiz olmak üzere sevgili Oğuzhan, Cengizhan ve Oğulcan'a
Atagam savaş başlıyor. Rusya nükleer çıkarttı. Banalardı şimdi ya.
zaman zaman Oğulcan olmadığında onun yerine eşlik eden bu programda katkıları olan Efekan'a, rejideki tüm arkadaşlarımıza, tüm editör arkadaşlarımıza ellinci programın başında teşekkür etmek istedim.
Eskişehirli evet.
Evet, izleyicilerimiz candır. Ben de onlara teşekkür ediyorum.
Sardılar şimdi burayı da.
<laughs> Vay, Insider hakikaten acayip gidiyor. Yarı dalya dedik.
<laughs> Yarı dalya.
Müthiş.
Güzel.
İstikrar iyidir.
Hayalim, hedefim de böyle program yapmak. Sağ olsunlar teveccühü de gördük. İnşallah elliler, yüzler, yüz elliler, iki yüzler görürüz.
Ama hadi abi teşekkür yeter, bir an önce konulara <laughs> geçelim diyen izleyicilerimiz olduğuna da eminim. Hemen sözleşme meseleleriyle, yani Fenerbahçe ile başlayalım. Geçen programda İrfan Can Kahveci ile artık Fenerbahçe'nin
Ya ne savaşı ya? O çocukları öte tarafta oynasınlar. Bize ne koyayım ya?
Köyüme giren sikeyim.
Hı hı.
anlaştığını zaten haberleştirmiştik. Orada son ufak detayları da Yağız senden alalım.
İstanbul'a geldi menajeri İrfan Can Kahveci'nin, Cenk Melih Yazıcı. Fenerbahçe ile önümüzdeki
Ya yedik Rusya a**ına koyayım gider Uganda'ya savaş açar, yarın dolar kırk a**ına koyayım. Yine bizim götte patlar.
günlerde bir araya gelecek ve o son detayları da hallettikten sonra kontrat imzalanacak. üç yıllık bir kontrat planlanıyor. İşin bir diğer özel tarafı da şimdi yarım dönem daha var ve bu yarım dönemde de Fenerbahçe İrfan Can Kahveci'nin maaşına zam yapacak. Yani evet, belki kontrat Haziran iki bin yirmi beşten itibaren başlayacak. Sözleşmesi o zaman bitiyor çünkü. Ancak bu yarım dönemlik süre içinde Fenerbahçe oyuncusuna bir jest yapacak ve maaşına zam yapacak. Yani aynı maaşı kontrat ne zaman başlayacak dediğim gibi Haziran, ama öncesinde de maaşına zam yaparak yarı dönemde de aynı parayı kazanmasını sağlayacak.
Ya güzel hareket.
Bundan dolayı İrfan Can da çok mutlu. Kulüp hatırlarsan çok ismi çıktı. Beşiktaş, Galatasaray, biz burada defalarca yalanladık. Ancak hiçbir yerle de görüşmedi gerçekten. Fenerbahçe'yi bekledi. Mesela Beşiktaş'ın bir ilgisi olur gibi oldu ama önceliği Fenerbahçe'ydi ve Fenerbahçe'de kontrat uzatana kadar uzatmaz, Fenerbahçe tercih etmez, o başka senaryo. Hiçbir yerle de görüşmedi. Bu önemli. Neden dersen son yıllarda son bir on on beş yıl kaseti geriye sar, çok böyle olay oldu. Ocak'ta, Aralık'ta. Bizim ülkemizde biliyorsun bu normal bir durum değil. Legalite, yani Türk oyuncuyla kontratı bitmesine altı ay kala imzalayamıyorsun.
Hayda.
Suç işlemiş oluyorsun. Buna çok yeltenen oldu geçtiğimiz yıllarda ama İrfan böyle bir şey yapmadı. Bence bu da önemli bir durum.
Bright Osayi Samuel ve Dušan Tadić bir diğer önemli iki isim.
Bright, Bright'la ilgili resmi teklif yapıldı oyuncuya, cevap bekleniyor şu anda. Bright Osayi Samuel'e sözleşme uzatmak için.
Aga Osayi Samuel gitsin ya. Ben kalsın diyordum da sanki saldı a**ına koyayım. Ne dediniz? Hani şeyde ipimle kuşağım sikimle taşağımda gibi takılıyor bu ara.
Hatırlarsan ben aylardır bir nokta dokuz milyon euro aldığını söylüyorum net. Bu rakamın da üstüne çıkıldı ve Osayi Samuel'e yeni sözleşme teklif edildi. Oyuncunun cevabı bekleniyor. Fenerbahçe oyuncuyla uzatmak istediğini de yapılan görüşmelerde bu niyeti de belli etti.
Bence de sıkıldı ya.
Dušan Tadić'le ilgili anlaşma sağlandı diyorlar ama henüz görüşülse de Dušan Tadić'e Fenerbahçe sözleşme teklifi yapmadı. Ama tabii bu olumsuz bir durum olarak algılanmasın. Çünkü özellikle başta Sayın Ali Koç çok seviyor Dušan Tadić'i. Takımda da çok seviliyor. Bu sezonki performansı da ortada. Dušan Tadić de her ne kadar birçok teklif alsa da burada kalmaya çok sıcak. O yüzden bu birlikteliği hatırlarsan İrfan'la ilgili de bu birlikteliğin devam etmesini iki ay falan önceydi galiba demiştim. Benzer duyguları Tadić'te de hissediyorum. Ha Fenerbahçe sezon sonu çok büyük kırılmalar yaşar, şampiyon olamaz, hoca değişikliği olur, başka bir konu olur, bambaşka bir senaryo olur. O durum farklı ama bugünün şartlarında Fenerbahçe Dušan Tadić'le uzatmak istiyor ama henüz oyuncuya resmi teklif iletilmedi. O yüzden şu anda anlaşma sağlandı gibi çok haber çıkıyor.
İmzalansın abi bir sene daha.
Dün bizim burada yayınımızda da sordular Fenerbahçe Slavia Prag maçının hemen ardından.
Bir sene, bir sene daha abi.
Öyle bir durum yok henüz. Hatta geçen hafta söylemiştim, Miloš İstanbul'a geldi menajeri. Burada oyuncusuna teklifleri iletti. O dönemde bir teklif yapmadı Fenerbahçe.
İki haftalık gündemin en yoğun ismi Anderson Talisca Sayın Acun Ilıcalı'nın da dün bir açıklaması oldu. Talisca ile alakalı son detayları alalım.
Ben hala aynı noktadayım Talisca konusunda. Çok doğal bir açıklama Sayın Ilıcalı'nın yaptığı açıklama. Neden? Transfer dönemine çok var diye sürekli söylüyordum. Transfer döneminin önünde Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolunda kalması ve kış transfer dönemine avantajlı bir şekilde girmesi ve bu transfer planlamalarının tamamını resmiyete dökmesi için önümüzde yaklaşık kırk günlük bir süre var. Ve bu kırk günlük sürede bu kadar transfer haberinin çıkmasından ben biraz tanıyorsam Sayın Başkan Ali Koç'u rahatsız olmuştur. Fenerbahçe'nin bu tarz bir açıklama yapması çok doğal. Çünkü çok konuşuluyor. Her yerde
Bence Talisca bitti. Neden diye sor.
Neden?
<laughs> Yok yok. Ee,
<laughs>
ee, Acun Ilıcalı biz ne dedik? En-Nesyri'nin adını verdi, patlattı dedik değil mi?
Evet.
Mevzuyu. Getirdi mi?
Bitirdi.
Amrabat'ta.
Bitirdi.
Bence bunu da bitirdi.
Ben o tarafta değilim. Ben bilmediğini düşünüyorum hala.
Girme, girmez bence diğer türlü.
Bakacağız.
Yani is, kimin ee, ismini verdiyse getirdi çünkü.
Allah gelmez.
Bence de bitti iş.
konuşuluyor. Biz işte üniversitelere gidiyoruz, sokağa çıkıyoruz, buraya geliyoruz, kahve alıyoruz, yemek yiyoruz. Her yerde tek bir gündem var: Anderson Talisca. Daha önce oyuncunun kabul ettiğini söylemiştim, Fenerbahçe'ye gelmek istediğini, ama maaşın Fenerbahçe'nin o maaş skalasına uygun bir şekilde halledilmeye çalışılıyor diye de bir ay önceki programda bahsetmiştim. Oyuncu tarafında bir problem olmadığını söyleyeyim. Oyuncunun menajeri de oyuncusunu Fenerbahçe'ye getirmek istiyor. Al Nassr'la Fenerbahçe'nin görüşmeleri şu anda sürüyor. Zaten sık sık bu transferdeki ana merkezdeki ismin Sayın Acun Ilıcalı olduğunu söylemiştik. Bunun sebebi de şu: sürekli temasta. Ama pek tabii yaptığı açıklamada çok doğaldır. Fenerbahçe çünkü Antep'le oynayacak, Beşiktaş deplasmanına gidecek. Birazdan şimdi Beşiktaş'la ilgili de hem yönetim hem de teknik anlamda önemli konularımız da olacak. O yüzden bu açıklamayı ben çok doğal bir transfer süreci açıklaması olarak görüyorum ama ben Talisca konusunda hala aynı noktadayım. Fenerbahçe zaten oyuncuyu ikna etmiş vaziyette. Maaş konusunu hatırlarsan söylemiştik. O konuyu çözdükten sonra da Fenerbahçe Ocak'ta oyuncuyu indirmek istiyor diye. Şimdi Fenerbahçe'de şöyle de bir durum var. Birazdan şimdi farklı konular da konuşacağız. İstiyorsan onlara geçelim. Jose Mourinho'nun bir isteği vardı. Slavia Prag maç sonu programında ben söylemiştim ama bugün detaylarını anlatalım. Jose Mourinho bir tane sol stoper istiyor. Hatırlarsan sol bek istediğine dair de, daha doğrusu sol bek izlemeleri yapıldığına dair
Ya bu a**ına koyayım, bizde kaç tane stoper var lan? A**ına koyayım, makineye çorap atarsın teki kaybolur ya.
<chuckles> Diğer teki bekler.
O çocuğun ona döndük. Amına koyayım elli tane stoper var. Stop, Samet'le çıkıyoruz amına koyayım ya.
Scout ekibinin
Serdar Aziz hala bizde değil mi abi?
Bizde.
haberlerimiz de olmuştu. <laughs> Onun dışında şu var. Şimdi Jayden Oosterwolde profilinde bir oyuncu bulsa Fenerbahçe o kalitede, o versatillikte hemen bugün getirir. Tam istediği profil o. Bek de oynayabilir ama önceliği Jose Mourinho Fenerbahçe yönetiminden bir sol stoper istedi ve bu konuda arayış
Bırak bizde değil Serdar. Nerede ya Serdar amına kodumu?
Nerede Serdar Aziz?
Bizde lan Serdar. Kadro dışı sadece.
İşler başladı.
He.
Fenerbahçe özellikle Jose Mourinho mevcut stoper rotasyonundan çok memnun değil.
He.
Sık sık değiştiriyor ve oraya direkt olarak oynatabileceği, Çağlar'ı çünkü hala birinci stoper olarak görüyor. Direkt olarak oynatabileceği bir de sol stoper alma arzusunda. Bu sol stoperle beraber de aynı zamanda bu bekte de oynarsa mükemmel olur yani.
Uykum var Emir.
Öyle bir win-win olur.
kırk saat oldu uyumayalı.
Çünkü Fenerbahçe'de şöyle bir durum var. Şimdi Anderson Talisca sekiz numaraya bir takviye düşünüyor Medina. Sol bek, sol stoper. dört tane yabancı lazım.
Ben de bu Medina götümüze girecek gibi hissediyorum ya. Sanki Medina'da bizi s**lar ama. Hadi hayırlısı bakın. Çok para bağım ki böyle on on beş. Evet ben orada bir s**yoruz gibi geliyor bana da.
Doğru mu? dört yabancı lazım. Fenerbahçe'nin kaç kontenjanı var?
iki.
Potansiyelde Jadon bildirilmezse diye düşünüyoruz. iki tane var. E dört istek var.
Arjantin'den çürük çıkmaz mı? Sana on tane sayarım bu lige gelmiş çürük çıkmış Arjantin'den. Hepsi de Galatasaray'dan amına koyayım. Insua, Insua.
iki var. E Talisca Fenerbahçe oyuncuyu bitirmek istiyor, hediye etmek istiyor. Daha önce sebeplerini anlatmıştım defalarca. Hani yönetim böyle bir profil istiyor diye. E şimdi kalan bir kontenjan için Medina mı, sol bek mi, sol stoper mi? Fenerbahçe'nin en büyük sıkıntısı şu anda bu.
Perotti var.
Sol bekle sol stoper aynı anda oynayan biri olursa dediğim gibi mükemmel bir birliktelik olur. Ama Jose Mourinho'nun önceliği sol ayaklı bir sol stoper. Yani sağ ayaklı da olsa solda oynayan sol stoperliğe alışık bir isim istiyor.
Sen öncelikli sol stoper olarak söylüyorsun sol ayaklı diye fırsat olursa.
Evet.
Fakat Arap basınında Merih'in adı da anılıyor Fenerbahçe ile. Bence orayı da bir aydınlatmak lazım.
Şimdi Merih ile ilgili aylık rutin spekülasyonlar çıkıyor. Zaman zaman Arap basını, zaman zaman bizim Türk basını. Ama Merih orada on iki milyon euro net ücret kazanıyor ve bir buçuk yıl daha kontratı kaldı. Merih bir gün
Hadi gelin tartışalım. Arabistan'da on iki milyon euro mu? Türkiye'de altı milyon euro mu?
Arabistan'da on iki bin euro.
Araba, Arabistan'da on iki milyon euro.
Vallahi.
Bence de. Bir buçuk sene daha alırım paramı. Bir buçuk sene sonra yarı fiyatına gelirim Türkiye'ye.
Tamam amcık al, almışsın yani. Ee, hakikaten mi?
Abi bir sene be. Bir sene daha yiyeyim.
Nereden baksan on sekiz milyon eurodan bahsediyoruz şu an.
Abi Meri zaten üç senedir falan Arabistan'da değil mi?
İki senedir orada herhalde.
Ne bileyim ben sikerım giderim. Ben Arabistan'da yapamam. İçki yok orada amına koyayım.
Beş sene sonra emekliyim. Sikimde olmaz, alırım paramı, bakarım dalgama.
Yaşım gençse ben de istemem mesela Arabistan abi.
Yaşın genç, niye gittin o zaman amına?
Bana niye kızıyorsun amına?
Fenerbahçe'ye gelecek. İyi bir Fenerbahçeli. Bunu hep söylüyorum ben. Bu yazın mı olur artık kışın mı olur o süreci bakacağız ama dün itibariyle Merih ve menajeri de iddiaları yalanlıyor.
Evet abi, on yıl daha kariyeri var.
Çünkü bu yalanlamasının sebebinin altında şunlar da var.
Ederim Alp.
Ekonomik bir durum da var. Şimdi Fenerbahçe bir stopere bugünün ekonomik şartlarında on iki milyon euro veremez. Ha Merih derse ki ben ayrılmak istiyorum buradan. Teklifinizi de dinlemek istiyorum. Buradaki parayı da hani kontratımı da istemiyorum sizden. Buyurun masaya oturalım. O farklı bir senaryo olur ama bugün itibariyle böyle bir durum yok.
Evet, ciddi bir bedel gerçekten yıllık olarak. Merih'i de anlayabiliyorum.
Çok ciddi para kazanıyor.
Merih'i de anlayabiliyorum.
Bu arada er ya da geç gelecek Fenerbahçe'ye. Kendisi söylüyor bunu bu arada, biz söylemiyoruz. Kendisi de söylüyor Merih'in. Hayali Fenerbahçe'de bir gün oynamak. Hatta olursa burada bırakmak futbolu. İyi de bir Fenerbahçeli. Ama dediğim gibi hatırlarsan Talisca transferlerinin girişinde de maaşından bahsetmiştim ve bunu ekonomik anlamda nasıl kompanse edebilir bunu konuşalım diye başlamıştık biz bundan haftalar önce Talisca haberlerine. Merih'te de benzer bir durum. on iki milyon euro alıyor. Çok ciddi bir rakam bu. Ya burada atıyorum üç milyon eurodan dört sene kontrat imzası, orada bir senede alıyor onu.
Evet, Fenerbahçe haberlerini bitiriyoruz. Son kırk sekiz saatin en yoğun kulübü, hatta yetmiş iki saatin en yoğun kulübü Beşiktaş'ta seçim başlığımız var.
Doğru. Hı hı.
Eminim istihbaratın fazlasıyla var Yağız.
Var, çok var. Seçimde de var. Van Bronckhorst'ta da var. Hüseyin Yücel'in başkan olmak istediğini bir aydır ara ara burada gündeme getiriyoruz. altmış milyon euroluk kasa kolaylığı, toplam verdiği para, kasa kolaylığı her şey dahil. Hüseyin Yücel'in yöneticilik süresinde kulübe katkısı altmış milyon euro. Hüseyin Yücel de ana oyun kurucu olmasına rağmen kulübün başkanı değil ve kulübün başkanı olmak istiyor. Geçen seçimde Emre Koca da liste yapmıştı, hazırlanmıştı, olmadı. Fikret Orman her ne kadar ben aday olmayı düşünmüyorum dese de bence süreci yakından takip ediyor. Ve Hüseyin Yücel. Şu anda üç isim böyle üstten gözetliyor süreci. Hüseyin Yücel şu an için tam anlamıyla içinde merkezinde olan bir isim. Çünkü şu anda Beşiktaş'ın futbol şubesini yöneten isim ama şu an başkanı yani, ben sana onu söyleyeyim. O açıklamalar yani kurumsal açıklamalar ve formaliteler.
Formalite.
Geçiş süreci diyorum ya, birden bitmeyecek bazı şeyler. Ondan dolayı bu altmış milyon euro olayı çok önemli ve Hüseyin Yücel tepedeki adam olmak istiyor. Bunun sebebi parayı vermek değil. Ha bu arada parayı da
Hüseyin Yücel yedi amına koyayım Hasan Arat'ı, ben size söyleyeyim.
Ben öyle düşünmüyorum.
Nasıl düşünüyorsun?
Öyle düşünmüyorum.
Tam nasıl düşünüyorsun?
Ne alakası var ki?
Sikeyim.
veriyor. Ekonomik katkı da sağlıyor. Çok ciddi cebinden de para ödüyor. Dediğim gibi altmış milyon euro
Fikri varsa orospu çocuğum ben.
kasa kolaylığı verdiği para, toplam rakamdan bahsediyorum. Ciddi bir para Beşiktaş için. O yüzden daha ön plana çıkma arzusunda. Giovanni Van Bronckhorst'la devam edilmeyecek zaten. Dün bir haber çıktı yedi milyon euro tazminatı diye. Doğru değil bu. iki buçuk milyon euro tazminatı var. Bunu da taksitler halinde yıllara yayarak ödeyecek Beşiktaş eğer
Yani Ali Ece dedi yedi milyon euro şeyi tazminatı.
feshederse, ki edecek. Biz hatta
Gözlerim gitmiştir tabii ya. Beyler iki saat oldu, bak bakayım nasıl.
Saat ne bu abi ya?
Taşağın içi gibi olmuş muyum?
Eyvah.
E benim namını görmüşsün abi.
Gözünü kapasan uyudun amına koyayım.
Bugün programı çekerken Van Bronckhorst'la görüşmeler başlamış vaziyette. Beşiktaş'ın futbol aklı diyeyim çünkü üç dört isim var şu an. Tam anlamıyla bu sürece kanalize olmuş vaziyette ve bugün itibariyle hocanın sözleşmesini anlaşıldığı takdirde feshedip tazminat maddesinden indirim isteyip Van Bronckhorst'u uğurlayacaklar.
Hiçbir şey yok. Uyku düzeni yaptım da ondan uyuyamadım.
Ben sana bir insight bilgi vereyim. Aslında Van Bronckhorst Göztepe maçından sonra gitmişti. Bak kesin bilgi bu. Göztepe maçından sonra gitmişti. Yalanlanabilir. Hiç problem değil. Ben kulağıma inanırım. Van Bronckhorst'a inanırım. O yüzden yalanlanabilir. Hiç problem değil ama Göztepe maçından sonra gitmişti. Yönetim senlik bir durum yok dedi ve devam ettiler. Maccabi maçına çıktılar. Keşke çıkmasalar da. Çok kötü bir mağlubiyet oldu ama artık bu saatten sonra Van Bronckhorst'un işi bitti. Ve olmadı yani Oğulcan. Yani hani bazen de zorlamanın manası yok ya. Olmayınca olmuyor.
Evet ama ilginç bilgi.
Ya bizim ülkede şöyle bir durum var. Ya böyle ülkeyi bilen, herkesin klişesi, öyle ülkeyi bilen hoca, camiaları bilen bir isim getireceksin. Ya da çok üst düzey bir profil getireceksin. İşte Jose Mourinho gibi, Jorge Jesus gibi. Ya bu tarz işler oluyor. Ya da işte Okan Hoca gibi, İsmail Hoca gibi, Sergen Hoca gibi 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 bu örnekleri arttırabiliriz. Ha bu demek değildir ki şimdi bana bunu söylerken Beşiktaş dostlarımız Rıza Çalımbay geldi bu takıma diyebilirler. Rıza Hoca'yı bu circle'ın dışında tutuyorum çünkü artık old school bir hoca.
Bana da öyle geliyor. Evet. Beşiktaş'ta transfer konuşamayacak kadar gündem yoğun. O yüzden biz Galatasaray'a geçelim şimdi.
Geçelim.
Orada üç isim var. Transfer döneminde ayrılık ihtimali olanlar. Hakim Ziyech, Victor Nelsson ve Jelert.
Evet, her ne kadar Jelert konusunda zaman zaman yalanlansak da zaman zaman gündem olsak da düşündüğü bir profil değil Galatasaray'ın ve Okan Hoca'nın.
Üç tane çöp.
Ben bu konuda üstüne basa basa bir
Ben Beşiktaş'ım var ya, yemin billahi ediyorum giderim İsmail Kartal'ı getiririm amına koyayım. Allah çarpsın. Kur'an çarpsın bak, gider getiririm.
kez daha söyleyeyim ve devre arası sağ
İsmail Hoca gider mi?
İyi gitmesin amına.
Bence gitmez ya.
bek almak istiyorlar. Almanya'dan bir sağ bek var. Onunla görüşüyorlar. O Almanya'dan görüşülen sağ bek şu an için tabii öncelik bu eldeki oyuncuları göndermek. Ziyech zaten uzun süredir üstünde durduğumuz
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bitik ama.
Gider İsmail Kartal Beşiktaş yapar.
Ben
İlk maçında da Fener'e koyar. Ah.
<laughs>
Ondan sonra seyret cümbüşü amına koyayım.
bir konu. Gitmek istiyor, ayrılmak istiyor. Ziyech'i ve Nelsson'u orta vadede de kısa vadede de kadro planlamasında Okan Hoca düşünmüyor. Jelert de biraz daha farklı konu. O da düşünülen oyunculardan biri değil ama ben böyle dediğimde sanki sözleşmesi feshedecek gibi falan anlaşılıyor. Ya da anla, öyle anlaşılsın diye farklı yönlere çekmek isteyenler oluyor.
Fatih Tekke de olur. Fatih Tekke oynadı Beşiktaş'ta.
Ama Jelert'te konu çok başka. Jelert şu an için yeterli görmüyorlar. Zaten bunun aksini söylemek bir beis olur bence. Yani yerli görseler Kaan Ayhan sakatlanana kadar oyna. Ha şimdi oynatmak zorunda kalabilirler. O başka bir senaryo.
Ama devre arası için bir sağ bek arayışı var. Galatasaray'ın da durumunu takip ettiği bir isim var sağ bek konusunda. O isim de ilk kez açıklıyorum. Wolfsburg'dan Ridle Baku. Sağ bek Galatasaray şu anda hem analiz ekibi hem gözlemci ekibinin takip ettiği bir isim Ridle Baku.
Oo, ne diyorsun ya?
Bir temas var. Henüz resmi teklif yok ama Ridle Baku Galatasaray'ın listesine girdi. Bu özel haberi de Galatasaraylı izleyicilerimize verelim.
Bu kim amına koyayım ya?
Galatasaray'da tabii aranan pozisyonlar sadece sağ bek değil, birkaç tane de hamle gelecek gibi.
Evet. Ya Arias uzun süredir söylüyoruz. Sürekli kulübü tarafında bir tıkanıklık var. Kulüp bir türlü ikna olamıyor. Arias uzun süredir Galatasaray'ı bekliyor. Galatasaray'a çok istiyor gelmek. Bunu birkaç kez söyledik. Tekrara düşmeyelim. Galatasaray bunu beş, altı, yedi milyon yani on milyon euroya yaklaşmadan bir seviyede bitirme arzusunda. Çünkü elinde şöyle bir artı var. Kontrat uzatmıyor Arias kulübüyle. Bu bir pozitif gelişme Galatasaray için ve pazarlıklarda da Fluminense'nin elini güçsüzleştiriyor. Ama kulüp de sen misin bize bunu yapan diyor ve on on beş milyon euro bandında bir rakam getir diyor.
Hemen arkana bak.
Burada yani süreç nasıl ilerleyecek biraz beklemekte fayda var. Çünkü biliyorsun Brezilya'da kontratlar zaten aralığa kadar, ocağın başına kadar. Orada bir ekstra avantajı var. Artık oraya kadar geldiğinde süreç yine Arias kulüpten ayrılmak isteyen taraf pozisyonunda olursa Galatasaray bir hamle daha yapacak bitirmek için. Dediğim gibi oyuncuda hala bir sıkıntı yok. Oyuncu gelmek için can atıyor. Ancak kulüp bize para getireceksin diyor. Yani bize para getirmeden, istediğimiz
İnşallah alamazsınız. Alırsanız da inşallah para verirsiniz amına koyayım.
rakamı getirmeden buradan gidemezsin diyor.
Nasıl bedduadır ama?
İşin özü bu.
Bedavaya almayın girsin.
Başlıklarımızdan bir tanesi de ilgi çekici aslında. Galatasaray ve Trabzonspor arasındaki olası bir takas.
Ya bu böyle çok yüksek sesle dile getirilmedi. İşte zaman zaman böyle cılız seslerle ortaya çıktı. Ben de bu takası biraz araştırdım. Trabzonspor tarafında, Galatasaray tarafına da sordum. Bunun bir düşünce olduğunu söylediler. Ama düşünce şu. Eren Elmalı mesela bir isim. Karşılığında da Kerem Demirbay. Mesela bu iki oyuncu takaslanabilir. Böyle bir düşünce gelişmiş ama resmi bir durum yok. Eren Elmalı, Trabzonspor istemiyor bu arada Eren Elmalı'yı. Defansif anlamda evet defansif bir bek gibi ama hücum katkısının hiç olmadığını düşünüyorlar. Ve Eren Elmalı'yı da Şenol Hoca uzun vadeli planlarını düşünmüyor. Aynı şey Galatasaray'da da var. Kerem Demirbay da oradan ayrılma arzusunda. Oynamıyor çünkü. Ha, böyle bir durum var mı dedim.
Ya alın oğlum işte.
Ya bu konuşuldu ama şu an resmiyete dönüşen bir durum yok dedi. Soran olmuş, o yüzden programa aldık. Böyle bir takas, muhtemel bir takas da orta vadede gerçekleşebilir.
Şimdi Sayın Hacı Osmanoğlu, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bir süredir istifa mı etti, görevini bıraktı, yönetim kurulunda istifalar oluyor vesaire vesaire. Tabii
Geçen gün ya konuştuk bu konuyu ya.
kulüplerin desteği de federasyona bir o kadar önemli. Başkanın ne kadar yanındaysan o kadar güçlüsündür. Ama Galatasaray'la Türkiye Futbol Federasyonu'nun böyle bir karşı karşıya gelme durumu var sanki.
Var. Şimdi adil futbol ortamı diyoruz her defasında. Biz programlarımızda da her yerde işte burada yorumcularımızla dost sohbetlerinde de bir adil ortam olsun. Şimdi bu adil ortamı sağlamaya çalıştığını Sayın Hacı Osmanoğlu'nun görüyorum. Ancak hataları var mıdır? Elbette ki vardır. Artı eksi dengesi yapılır genelde bu işlerde. Biz neden Mehmet Büyükekşi'yi burada haftalar boyu eleştirdik? Çünkü eksisi böyleyken artısı aşağı gidiyordu.
FETÖ'cü diye amına koyayım.
Bu bir denge işidir. Hepimizin hataları var. Hayatta zaten hata yapmadan doğruyu bulamazsın. İnsanız hepimiz. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Aynı şey Sayın Hacı Osmanoğlu'nda da geçerli. Ancak şu anki tutumu ve kulüplerle olan yakın ilişkisinden sebep on üç on dört tane kulüp hala yoğun şekilde destekliyor. Galatasaray ve Trabzonspor ilk güne nazaran, başkanlık döneminden söylüyorum.
Allah bir şey değil mi? Ben de Hacı Osmanoğlu'nun başlangıcını beğendim ya.
Başlangıçta iyi gelmişti.
Evet yani bilmiyorum tabii ne olur ne biter. Ben zaten hiç istemiyorum Hacı Osmanoğlu'nu. Ee, bizim mevzumuz apayrı da sanki kötü başlamadı ya. Ha?
Bugüne gelinen süreçte ben artık açık yüreklilikle bunu söyleyebilirim ki bence Galatasaray ve Trabzonspor'u İbrahim Hacı Osmanoğlu iki kulübün desteğini bence arkasında artık hissetmiyor ve kaybetti bu desteği. Ha bu bir başkanlık değişimine sebep midir? Çok işte haber çıkıyor istifa etti gitti diye. Şu an öyle bir durum yok. O gün de yoktu, bugün de yok. Yarın olur mu? Bak ben bunu sık sık söylüyorum sana. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'nun uzun soluklu kalacağını ben de düşünmüyorum. Ha bugün istifa eder, yarın istifa eder. Başka ama ben bu yönetimin hani derler ya bu güneşe kar dayanmaz diye. Bu yaşanan süreçlere, işin içinde birçok konu var bu arada. Aklınıza gelebilecek bütün konular var. Ben böyle diyeyim, siz anlayın nasıl olduğunu. Baskı
Aa beyler ben çok darlandım. Şş, bir şey soracağım. yüz bir oynuyoruz mu ya?